Arkadaşlar merhabalar. Hepiniz Hobi Bahçeme kanalıma hoş geldiniz. Evimize geldik nihayet. Kızımızın yanına gitmiştik İstanbul'a hep beraber diğer çocuklarımla. Gezdik, tozduk, geldik. Bahçemdeki değişikliklere bakalım. Bakın ne kadar büyümüşler biz yokken. Bunlar yaprak bezelye. Şu marulları dikerken size göstermiştim, küçücüktü. Güzel büyümüşler. Şunların altına fidan dikmiş, tohum ekmiştim. Bakalım. Domatesler büyümüş. İçinde otlar da var. Ayıklamam lazım onları. Neyse yerleştireyim, sonra bakarım. Lahanaları giderken toplamıştım, büyümüşler. Bezelyelerim dökmüş. Bakın. Yaprak bezelye bunlar arkadaşlar. Yaprak bezelye ekiyoruz biz. Şöyle göstereyim size. Bezelyeler olmuş küçük küçük. Bundan sonra bir hafta sonra büyürler herhalde. Bir hafta on gün sonra toplarım onları. Çiçekleri de bayağı var. Baklalar da güzel olmuş. Şöyle. Çiçekleri güzel ama. Evet bakın. Baklalarım da güzel olmuş. <laughs> Çok güzeller. Bu sene ilk defa diktim baklayı. Otlarının ayıklanması lazım. Hmm, lahanalarım da güzel olmuşlar. Her şey çok güzel olmuş. Rokalarım tamamen tohum olmuşlar artık. Sararmışlar. Yeniden ekmek lazım. Buraya mandalina dikmişti eşim. Yeniden sürmüş şöyle. Bu da ya mandalina ya limon bir şey dikti buraya ama çok otlanmış her yer. Otların artık temizlenmesi lazım. Ay hep çiçek bakın. Şurası olduğu gibi çiçek yerleri. Aa, çok güzel. Buraya da armut fidanı dikmiştik önceki sene. Bakın çiçekleri açmış. Ay severim seni. Çok güzel. Mis gibi kokuyor. Şuraya yine yaprak bezelye ekmiştim sonradan. O da çiçek açmamış ama çok güzel büyümüş. Aa açmış. Bir tane çiçeğini gördüm şurada.
Yine lahana, kara lahana dikmiştim önlerine. O da güzel olmuş. Bayağı büyümüşler. Bayağı her şey yani değişmiş. Şurada bir şey fidanı dikmiş yine, bakayım. Elmaya mı benziyor? Ay çiçeği var. Minicik çiçeği var. Küçücük daha elmaya benziyor sanki. Maşallah çok güzel olmuş. Bakın arkadaşlar, burası e, sakarca topladığım bahçe. Gelip gelip şuralardan sakarca topluyordum. Aa, kaz ayakları. Çok kaz ayağı var. Biraz toplayayım ben bundan. Bayağı bir kaz ayağı var bakın. Bahçe o zaman hep e, şeydi. E, sakarca çiçeği, papatya. Papatya yine var aralarda. Bir de şey vardı. Çuha çiçeği çoktu. Çuhalar geçti tabii ki. Onlar baharın ilk çiçekleri. Şimdi böyle beyaz ve sarı çiçekler. Çok güzel görünüyorlar. Maşallah. Aralarında ne kadar çok kara hindiba varmış bakın. Ee, bunlar tohumları kara hindiba, kara hindibanın şifalı bitkilerden. Tohumları şöyle uçuşuyor. Tohumları çıktıktan sonra hepsi ortaya çıkmış. Bu arada bayağı varmış. Şuralarda da yapraklarından biraz alayım ben bunların. Tohumlarını almayayım. Şöyle tek tek alayım. Ee, yerim onları tuza banar şöyle. Çok şifalı arkadaşlar. Mutlaka bulduğunuz yerde e, kara hindibanın e, bitkisinin bu yapraklarını tüketin. Ben bunu salat haşlayıp salatasında yapıyorlar da ben e, o kadar çok almayacağım. Şimdi birkaç tane alacağım. E, şey yapacağım. Yıkayıp yemekle birlikte tuza banarak yiyeceğim. Kökünden almıyorum çünkü e, tohumları ziyan olmasın. Tohuma kalkmışlar çünkü. Tohumları dökülsün diye seviyorum ben bunu.
Her videomda söylüyorum hemen hemen bu bitki e, kara hindiba Almanya'da ve e, Amerika'da kanser tedavisinde ilaç olarak kullanılıyormuş arkadaşlar. O kadar şifalı bir bitki. Şöyle merdiven merdiven bulduğunuz yerde mutlaka toplayın, tüketin bu bitkiyi. Şurada da var. Isırgan elimi ısırdı. Hmm. Şurada da var kara hindibalar. Aa, gitti. Onlardan da alalım. Onlar çiçeklerinden faydalansın. Biz yapraklarından. Evet. Hmm, şurada kaldirik çıkmış. Vay. Buraya nereden gelmiş kaldirik? Hoşuma gitti. Burası tarlamız, bizim bahçemiz. Hiç olmazdı böyle yakın yerde. Güzel olmuş. Büyüsün orada, çoğalsın Allah izin verirse. Bakın burada tarlada olduğu için burası daha güzel büyümüş yaprakları. Birkaç tane daha alalım. İnşallah tohuma kalktığı için acı olmamışlardır çok. Bazen çok acı oluyorlar. Bazen az acı. Az acısı güzel yeniyor. Şurada sütlüce otu gördüm arkadaşlar. Ee, salatamın içine karahindiba salatası yapacağım. Onun içine bunu da katmak istiyorum. Bakın. Sütlü ot, sütlüce. Çok lezzetli bir ot. Arkadaşlar. Şifalı otlardan yine. Şöyle bakın. Süt veriyor. Sütü çıkıyor. O yüzden ismi sütlü ot. Sütlüce otu. Çok şifalı bir ot. Ve de lezzetli.
Şunları da almak istiyorum. Aziz Allah Celle Celaluhu. Öğle ezanı okunuyor arkadaşlar. Yine burada da bir tane sütlüce var. Taptaze. Onu da alacağım. Bakın ne, nasıl taze, ne kadar taze. Çok güzel. Başka var mı acaba otların arasında? Arkadaşlar size şu otu sormak istiyorum. Bu otun ne olduğunu bileniniz var mı? Yenip yenmediğini. Ben bunu bilmiyorum. Şöyle yakından göstereyim size. Hatta şöyle yaprağını göstereyim. Şöyle bakın. Şu şekilde yaprağı. Alt tarafı biraz daha koyu renk. Yağlı bir yaprağı var. Yapısı var. Şöyle de tersi. Bu ne ot arkadaşlar? Yeniyor mu? Bilenleriniz varsa söylerse çok sevinirim. Ben bilmiyorum çünkü. Öğrenmek istiyorum. Bakın buradaki kara hindibalar nasıl güzel olmuş. Ellerim bu arada çamur oldu. Ee, yaprakları çok güzel gelişmiş. Onlardan da aldım. Pazı arkadaşlar. Bakın. Artık doruk atma zamanı. Büyüyecekler böyle. Tohum olacaklar. Çok güzel olmuşlar. Kara hindibalar. Arılar da bal alıyor kara hindibalardan. Size şimdi şurada bir şey göstereceğim. Bunlar nanelerim arkadaşlar. Nasıl güzel büyümüşler. Bakın bu sedef çiçeği. Ee, burada pembesi biraz soluk çıktı. Kesinlikle böyle değil. Çok daha canlı bir pembe. Ee, bu çiçek e, vazo çiçeği oluyor büyüdüğünde. Bu yapraklar solacak, diplerinden para para yapraklar çıkacak, uzayacak yukarıya doğru. O yaprakları böyle tersinden düzünden açtığınızda içinden sedef çiçeği çıkıp saksı çiçeği olacak arkadaşlar. Çok güzel bir çiçek. Size tekrar onu büyüdüğünde saksı çiçeği yaparken gösteririm.